Koronavirüs nedeniyle Müslümanların en önemli ibadetlerinden biri olan hac vazifesini yerine getirilememesi nedeniyle Ankara Hacı Bayram Veli Çarşısı'nda hac malzemeleri satan esnaf ve sanatkarın malzemeleri ellerinde kaldı.
Uzun süredir esnaflık yapıyoruz, ticaretle uğraşıyoruz. Pandemi tabii ki işlerimizi olumsuz etkiledi. Özellikle fiziki mağazamızda ciddi kayıplar yaşadık. Biz uzun süredir internete yoğunlaşmıştık. İnternet satışlarını arttırmak üzerine çok çalışıyorduk. Bu dönemde biraz onun faydasını gördük. Fiziki mağazamızda kaybettiğimiz ciroları internet üzerindeki satışlarımızda yakalamaya çalıştık. Tabii ki tamamen açığı kapatamadı ama bu zor süreçte biraz daha yara almadan çıkmayı başarabildik diyelim. Esnaf olarak özellikle herkesin, esnafın, öğrencilerin, herkesin aşı olmasını talep ediyoruz. Tekrar bir kapanmaya tahammülümüz yok. Varyantlar artıyor. Aşı bunu engellediğini düşünüyorum. Lütfen herkes aşısını olsun. Tekrar zor bir sürece girmeyelim. Kabus gibi gözüküyor artık esnaf için tekrar bir kapanma.
Hemen hemen 2 yıldır doğan pandemi yüzünden hac ve umrenin kapanması üzerine bizim de sektörümüzde bayağı gerileme oldu. Diyeceğimiz o ki bir an önce bu konuya bir çözüm bulunması lazım. Yoksa gün geçtikçe kötüye gidiyoruz. Devreden arkadaşlar, dükkan bırakıp giden arkadaşlar bitmedi. Hediyeliğe yönelmeye çalıştık ama bildiğimiz üzere Z kuşağının bu sektöre ilgisi sıfır denecek kadar az. Yaşlı kesiminde korona tedbirleri dolayısıyla buraya gelmemesi sektörü kötü yönde etkiledi. Herhangi bir çözüm bulamadık. Hani sadece beklediğimiz birinin gelip bizden hediyelik bir şeyler alması. Yani onda da dediğimiz gibi bildiğiniz üzere çok bir ilgi görmüyoruz. Anca hafta sonları falan olursa bir şeyler. Yani kendi cebimizden yiyoruz uzun lafın kısacası abla. Sürekli kardan kısıyoruz. Sürekli kendi yerimizde ilerlemeye çalışıyoruz. Tek amacımız hani hac umre açılana kadar burada bir şekilde ayakta durmak, bir şekilde yol kat edebilmek. Başka türlü de bir kar marjımız falan yok. Bir an önce bu konuya bir çözüm gelmesi lazım. Yoksa gün geçtikçe kötüye gidiyor. Ulus'un hepsi. Rüzgarlı olsun, hal aynı şekilde, itfaiye meydanı aynı şekilde. Hepsinde kendi akrabalarımız, hepsinde kendi Arkadaşlarımız var. Hepsinden duyduğumuz şey aynı. Gün geçtikçe kötüye gidiyor. Gün geçtikçe azalıyor. Gün geçtikçe insanlarda para bitiyor. Sürekli kart çekiyoruz mesela. Kimsede nakit bir para yok. Kimsede nakit bir para dönmüyor. Sürekli kart çekiyoruz. Sürekli insanlar kredi kartlarına, banka borçlarına yöneliyor. Bu yönde bir şeyler oluyor. Başka da diyeceğim bir şey yok. Ha, bir şeyler olması şart mı? Şart. Yani bir an önce hacın, umrenin açılması, bizim de sektörümüze olan ilginin fazlalaşması lazım. Başka türlü de dönen bir şeyler yok.
İşletmemiz 1994 yılından beri hizmet vermektedir. Hac, umre malzemeleri ve hediyelik eşya üzerine hizmet veriyoruz. Bu dönemde bizim için biraz zor ve sıkıntılı geçiyor tabii hac ve umrenin kapalı olmasından dolayı. Onun dışında bölgemiz Hacı Bayram Veli Hazretlerinin bulunduğu bölge Ankara'da ve Türkiye için önemli bir alan. Yerli ve yabancı turistlerimiz oluyor. Hemen burada yukarıda <clears throat> Augustus Tapınağı var. Dünyanın ilk tapınaklarından olduğu söyleniyor. Yabancı turistler de orayı ziyarete geliyorlar. Dolayısıyla buranın böyle potansiyeli var. Bizim de işletmemiz işte küçük, kibar, güzel bir yer. İşte İslami malzemeler diyelim. O anlamda bir hizmet sektörümüz var. Çalışıyoruz. Eğer günlük güncel sorununu kastedersek azaldı. Evet, bundan önceki 15-20 sene önceki durumlarla bugünü kıyaslarsak yine azaldı. İşlerimizde potansiyel artması gerekirken <clears throat> bence potansiyel 15-20 sene öncesine göre daha da düştü. Bir de üzerine bu pandemi meselesi tuz biber oldu. Biraz da bunun etkisi var. Eğer toplum aşıya ilgi alaka gösterip de bu virüsün bitmesine katkı sağlarsa, yarın öbür gün kapanmalar tekrar başımıza bela açmazsa işlerimizin yoluna gireceğini umut ediyoruz. Ama yok, aşımızı olmazsak, hijyen, mesafe, maske buna dikkat etmeden yaşamımızı sürdürmeye devam edersek bu pandemi bitecek gibi gözükmüyor. Bunun olumsuz şartları da bize yansıyacaktır. Dolayısıyla bütün topluma yansıyacaktır.